Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Halk Ekmek. Kurtuluşumuzun 100. yılında Halk Ekmek'ten yepyeni bir lezzet. Cevizli Kahraman Ekmek. Coğrafi işaretli ürünümüz ekmekle buluştu. Yepyeni, eşsiz bir lezzet. Cevizle tam buğdayın buluştuğu yepyeni bir lezzet. Cevizli Kahraman Ekmek, Halk Ekmek büfelerinde uygun fiyatla satışa sunuldu. Doyurucu, besleyici ve sağlıklı. %100 doğal ve yerli Maraş cevizi, kuş üzümü, tarçın. Tam buğday undan üretildi. Sindirimi kolay, protein değeri yüksek, kolesterolü dengeleyici ceviz içerir. Çocukların beslenme çantalarında, yetişkinlerin sabah kahvaltılarında çayın ve kahvenin yeni dostu.